Merhabalar. Bugün Brookhaven'a yeni gelen bir şey göstereceğim. Çok güzel bir şey geldi. Elimizde şu an envanterimizde olmayan bir eşya. Bunun içinde de yok. Şöyle bir kutusunun. Burada hiçbir şey yok. Hatta hatırlarsınız yeni güncelleme diye attığım videoda Box Party Planner yazıyor. Ama değil. Kardeşim ne yaptınız ya? Hemen alıyoruz. Bir tane koltuk gibi. Koltuk çok güzel. Niye ki böyle bir şey yapmış ki biri? Bir de görünmeyen bir eşya daha var. Şimdi biniyorsunuz. Bu motora biniyorsunuz. Bir yere ışınlanmıyor. Merak ettiğimden yaptım. Kusura bakmayın da. O gizemi çok merak ediyorum. Arkadaşlar şimdi bir tane boş arsaya gidelim. Burada dolu. Şimdi şu evi seçiyoruz. Açın açın içeri girelim, bir oluşsun ev. Bunun kasası çok merak ediliyor. Hiç kanalı bulamadım. Ama ilk bulan kişi benim. Keşfete çıkmak için beni takip edin. Bakın bu tablonun üstüne çıktık ya. Zıplayın. Buradan bir tane dondurma külahı alıyorum. Bir şey vardı. Onda bir tane gizem oluyordu ama failmiş. Şimdi arkadaşlar kasa var. Şöyle her evin olduğu gibi. Hemen ben camı kapatayım. Hemen aşağı kata inelim. Bir de hemen ışınlanacağım. Hemen gittiğim yerde beni bekleyin. Hemen gidelim. Hemen hızlı gideyim. Bakın. Bu evin bunun altında bir tane çubuk var. Çubuk görünmüyor ama var diye biliyorum. Kaldırıldı mı? Var mı? Bilmiyorum ama vardı. Diğer tarafta mıydı? Bu tarafta mıydı bilmiyorum. Ama diğer taraftaydı herhalde. Diğer tarafta bir tane bir şey. Ben oraya gidiyorum. Chat'i kapatayım. Hemen şuradan atlayayım, daha kolay.
Burada mı ya? Burada kapanmış mı? Ben bunu ilk önce TikTok'tan baktım. Ama hiç gizem çıkmadı şu koltuk dışında. Şimdi arkadaşlar, alınmayan bir eşya daha var. Onu hemen göstereyim. Ben şimdi kendi evime gideceğim. Benim mangal yapma yerim hiç yok bu evde. Ben o yüzden başkalarının bir evine bakayım. Şimdi senin güzel ev yok mu ya? Mangal malzemesi lazım bize. Bu evde çok var. Dilenci de bizden mangal isteyecek. Ama bizim değil. Evet. Şu eşya alamıyorum. Çünkü benim niyetim yok. Bu eşya aslında bakın. Bakın yok. Burada yok. Bu envantere girmeyen bir eşya. Bu eşyalar çok güzel oluyor. Şu koltuk mesela çok güzel. Ben çok sevdim. Size de öneririm. Koltuğu mutlaka çok güzel bir koltuk. Şimdi şu Estek'in orada bir gizli yer var diyorlar. Estek. Hemen Estek'e bir gideyim. Estek'e gideceğim. Çünkü benim bir Game Pass'im yok. Şimdi bu yol altı var ya. Bunu bilmiyorum. Şimdi bu ev soracak. Ama biz mutlaka yapacağız. Ben ne yapacağım? Bir tane bir şey alacağız. Bakın diyor. Ben bu ara, bu benim gizemim değil. Ben başkalarından bakıyorum, gerçek mi yalan mı size gösteriyorum. Anladınız mı? Şimdi hemen giriyorum. Hadi gir ya. Hadi hadi. Şuraya bir sokmaya çalışmak çok zor. Girmiyor buraya at. Yani buradan yalan. Ha değil. Oradan sokmuş. Şimdi atı bırakın diyor. Ya tıklarsın, destek sizin olur diyor. Tıkladım. 10 kere tıkladım. Koltukla tıklayın diyor. Koltukla tıkladım. Bu destek alınmazsa diğer desteğe gidin diyor. Hemen diğer desteğe gidiyor. Hemen diğer destek nerede? Zaten bu destekteyiz. Bu destek açılıyor diyor. Açılmıyor. Açılmıyor, açılmıyor. Yani burada yalan. Bu yalan. Bu yalan yani. İkinci gizemimizi ben yaptım. Bu gerçek. Bunu mutlaka deneyin. Bu tabuta ne yazacaksınız?
Bu tabloya şuna tıklayın. Haç sesi yaptım. Ben Müslümanım ama ben ne yazacağım? Durun. Arkadaşlar, ben buraya isim yazmayacağım ama kapanıp açılıyor. Bakın, kapanıyor bu kendi kendine. Şimdi bizim orada bir tane yerimiz vardı. Eski belediye binalarının oradan. Hemen oraya gidelim. Ve burası. Ama belediyelik ya. Evet, belediyelik hatırlıyorum. Şimdi renk değişiminden yeşil seçersek her yeri yeşil yapın diyor. Tamam. Yeşil yapıyoruz. Bunun yeşili nerede? Tamam. Buraya isim yazabiliyorsunuz diyor. Buraya isim yazabiliyorsunuz diyor. Ben buraya salladım şu an. Peki şunları eski rengi yapacağım şu an. Değişik renk yapacağım. Oluyor mu yine? Gerekli mi, gereksiz mi diye bir bakıyorum. Bu da bu olsun. Oluyor. Başka serverda deneyeceğim bunu. Çok güzel bir gizem. Şimdi. Şu ortadaki salıncağa ne olmuş? Bizim serverın sıkıntısı. Of, bu güzel güzel. Şimdi bakın. Bu Starbucks'ın üstü çok güzel bir yer. Orayı ben çok seviyorum. Hemen gidelim Starbucks'ın üstüne. Starbucks'ın üstüne ne gelecek diyorlar. Çok güzel bir şey gelecek diyor. Starbucks'ın ikinci katı mı, üçüncü katı mı, ne gelecek diyor. Ama üçüncü kat olmaz çünkü buraların limiti ikinci kat. Bura ikinci katı çıkacak Starbucks'ın. Herhalde şurada ufaktan yapacak. Burayı seviyorsunuz. Buraya geldiğinden beri, şu kuru temizleme gittiğinden beri bir şey yok burada arkadaşlar. Şu dişçi geldi bari. Dişçimiz yoktu oyunda. Bu da çok güzel. Bu araba hiç hareket etmiyor mu diye soranlar olmuş. Hareket ediyor. Bazı kanallardan izleyebilirsiniz. Hatta kanal bizi kurdu. Hemen gidiyorum. Hop. Yayalar öncelik. Gidelim. Hemen benim hemen çıktığım yerime çıkalım. Ben bunu montajlayıp arkadaşlar görüşmek üzere. Bye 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 bye.